H D P ve C H P'li vekillerin milletvekilliklerinin düşürülüp tutuklanmalarını hukuk, hukukçu Turgut Kazan değerlendirecek telefon hattımızda. Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Ee, Sayın Kazan, Anayasa Mahkemesi süreci bitmeden çıkmış olan kararlar çok konuşuldu. Ee, siz bu süreç tamamlanmadan böyle bir kararın çıkmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, vallahi işte bunun hukuksal değerlendirmesini tabii yapmaya çalışacağım ama e, Türkiye'de hukukun zerresi kalmadığı için hukuksal değerlendirmeleri dinleyecek bir e, siyasal iktidar da olmadığı için e, bir işe yarayacağını sanmıyorum. E, çünkü Türkiye gerçekten uzunca bir süredir, ya özellikle e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen sisteme geçtikten sonra tam anayasasızlaştırılmış bir ülkedir. E, o yüzden anayasasızlaştırılırsanız e, hukuk bir değerler bütünüdür. Hukukun zerresi de kalmaz. Dolayısıyla kimsenin güvenliği kalmaz. E, işte öyle bir örnekle karşı karşıyayız. İşte bir yandan bekçilerle ilgili yasa teklifi işte görüşülürken ve o işte yasa teklifinin e, işte getireceği elli bin, sonuçta elli bin rakamına ulaşacak bir parti kolluğu yaratma ve herkesin her türlü güvenliğini tehlikeye yahut da kuşatma girişimleri işte yapılırken e, bir bomba daha atıldı. İşte birdenbire üç milletvekilinin Enis Berberoğlu, e, Musa Farisoğulları ve Leyla Güven'in fezlekeleri gündeme geldi. Bu tabii bir hesaba dayalı, e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yaptığı bir hesaptır o hesap, hangi hesapsa ben hukukçuyum, onu bil, onu onun yorumunu yapacak e, yapmak benim işim değil ama bir hesaba dayalı belli oldu, dayalı olduğu çok belli. Bir, Kasım iki bin on sekizde bu tezkere gönderilmiş. Kasım iki bin on sekizden beri orada duruyorsa niye şimdi birdenbire, yani bir buçuk yıl sonra şak diye? Yani tabii ben bu tezkere tarihi olarak Kasım iki bin on sekizi verirken e, sadece Enis Berberoğlu'nun tezkeresinin tarihini biliyorum. Diğerlerini bilmiyorum. Diğerlerini bilseydim belki e, yapılan hesabın da altında ne yattığını e, söyleyebilirdim. Ama şimdi tezkereye bakıyorum. E, şimdi işte görüyoruz onu. E, Cumhurbaşkanlığı tezkeresi, çok şaşırdım.
Yani tam anayasasızlaştırılma. Tamam, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi geldi de bir Adalet Bakanlığı diye bir şey de var. Tamam, o Adalet Bakanlığı bildiğimiz Adalet Bakanlığı değil. Cumhurbaşkanlığı Sekreterliği de, ama Adalet Bakanlığı, e, Hakimler Savcılar Kurulu'nda Adalet Bakanı olarak temsil ediliyor. Müsteşarı, Adalet Bakanı müsteşarı olarak duruyor. E, Adalet Bakanlığı yoksa e, o zaman Hakimler Savcılar Kurulu'ndan çıksınlar bari. E, şimdi e, Cumhurbaşkanlığı tezkeresi olarak gelmesi zaten meclisin de Cumhurbaşkanlığı emrinde olduğunu gösteren pratik bir örnektir. E şimdi ben tabii Musa Farisoğulları ile Leyla Güvenler'in e, hukuksal durumunu çok iyi bilmiyorum ama Enis Berberoğlu'nu başından beri yakından izleyen bir hukukçu olarak e, çok yakından biliyorum. E, bir kere e, şimdi bakın, o zaman Anayasa Komisyonu Başkanı olan zat şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'dır. Yani izleyiciler bilsin ve öğrensin diye söylüyorum. Anayasa Komisyonu'nda bu toptan, yani geçici maddeyle dokunulmazlık sorununa ilişkin bir düzenleme yapılırken başkan aynen şöyle diyor. seksen üçüncü maddenin ikinci fıkrasının birinci cümlesinin uygulanmayacağı, uygula, uygulanmayacağına ilişkin e, işte bir değerlendirme yapıyor. Malumunuz diyor, anayasanın bir de seksen üçüncü maddesinin dördüncü fıkrası var diyor. Ve vurgu yapıyor. Tekrar seçilen milletvekili hakkında soruşturma kovuşturma meclisin yeniden dokunulmazlığını kaldırmasına bağlıdır diyor. E şimdi herkes biliyor ki e, o geçici maddeyle e, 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 dokunulmazlığı toptan kaldırılanlar arasında olmakla birlikte Enis Berberoğlu sonra tekrar seçilmiştir. E sizin anayasanızda kural duruyor. Tekrar seçilen milletvekili hakkında soruşturmaya kovuşturma meclisin yeniden dokunulmazlığını kaldırmasına bağlıdır diye yazıyor ve o zamanki komisyon başkanı bunu okuyor, hatırlatıyor. Yani korkmayın diyor. Bir daha seçilirse bu geçerli değildir. Yeniden kaldırılması gerekir ya e, diyor ve bunu diyen insan şu anda meclis başkanı oldu. E, meclis başkanı kendi yaptığı değerlendirmeye bağlı olmasını beklersiniz. Ama tezkere Cumhurbaşkanlığı tezkeresi olarak gönderildiği için ve birdenbire gündeme gelmesi de herhalde bir biçimde işte e, önemli görüldüğü için, niye önemli görüldüyse e, Bu açıklamayı yapan Meclis Başkanı, e, o zamanki Anayasa Komisyonu Başkanı, bugün Meclis Başkanı olarak yapılan ihlali seyrediyor. E, şimdi gerçekten Anayasanın seksen üçüncü maddesi aynen bunu söylemiştir. Ve Anayasa Mahkemesi, pardon, e, Yargıtay on altıncı Ceza Dairesi ne yazık ki anayasanın bu kuralını ihlal etmiştir. Zaten Türkiye'de bir yargı güvenliği de kimse için yoktur. Fakat hiç değilse meclisin, hiç değilse meclis başkanının e, Enis Berberoğlu için büyük olasılıkla Musa Farisoğulları ve Leyla Güven için de belki bireysel başvurular yapılmıştır. Ben bilmediğim için ihtiyatla söylüyorum. Anayasa Mahkemesi'nin bireysel başvuru konusunda bir karar vermesi beklenmeden yapılan bu işlem kesinlikle anayasa tanımazlıktır. Kesinlikle ama kesinlikle apaçık bir hukuk ihlalidir. Fakat Türkiye'de hukuk ihlali artık yol olduğu için hukuk ihlali olduğunu söylemenin bir anlamı da e, yoktur. E, bu nedenle e, inanılmaz bir olay yaşanmıştır ve öyle bir şey ki işte ne hesaplandıysa, ne planlandıysa e, Enis Berberoğlu işte zaten kendisi açıklama yaptı, girip teslim olacağım diye, ama onu bile beklememişler. Gecenin, geceleyin, gecenin bir yarısında evinden alıp götürmüşler. E, bu anayasanın da bir kez daha, bir kez daha çok açık biçimde paspas edildiğini ve Türkiye'de yargı kalmadığı gibi meclisin de kalmadığının tipik bir örneğidir.
Peki, hukukçu Turgut Kazan, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar diliyorum.